Salih Zeki Çürük, bin dokuz yüz seksen bir Almanya doğumluyum. Gurbetçi ailenin çocuğuyum. Babam bin dokuz yüz yetmişte Almanya'ya göç etmiş. Biz de orada doğduk. iki bin altı yılında Türkiye'ye dönüş yaptıktan sonra Bolvadin'de bir gözlemleme yaptım. Kickbox'un, kickbox branşında burada yayılmasını, yayılması için çok mücadele ettik. Aylarca tek başıma geldim, gittim spor salonuna, antrenmanımı yaptım, gittim. Daha sonra e, belgelerimi denklik yaptırdım. Avrupa'dan, e, biz Avrupa'da başladığımız için denklik yaptırmamız gerekiyordu. Denkliğimizi yaptırdık. Daha sonra ilerleyen yıllarda iki bin on üç yılında Halk Eğitim nezdinde ilk kickbox kursumuzu açtık. E, gençlerimiz tabii e, o zamanlar bayağı bir aşkla şevkle geliyorlardı spora. E, onlardan yetenek olanlarını biz keşfettik. Müsa- özel eğitimle müsabakalar hazırladık. iki bin on beş yılında Manisa Bölge Şampiyonası'na gittik. Orada iki tane derece aldık. Daha doğrusu iki tane şampiyonluk elde ettik. Bu Bolvadin'e gelen ilk e, madalyaydı kickbox branşında. Daha sonra e, daha geniş kitlelere hitap edebilmek için, daha iyi bir faaliyet yapmak için e, belediye bünyesinde kickbox eğitimlerimize de devam ettik. iki bin on altı yılında ilk Sakarya'da ilk Türkiye Şampiyonası'na gittik. Orada iyi bir tecrübe oldu bize. Daha sonra daha iyi bir hazırlıktan iki bin on yedi Bolu'da Bolvadin tarihinde ilk Türkiye derecemizi aldık. Yıldızlar ve Minikler kategorisinde. Daha sonra iki bin on sekizde bir sürü sayısızca bölge şampiyonlarına gittik kickbox branşında. Orada te-, tekrar birincilik, ikincilik ve üçüncülük elde ettik. iki bin on dokuz yılında Erzurum'da tekrardan iki tane Türkiye derecemiz var. Ee, bildiğiniz üzere sonra pandemi devreye girdi, araya girdi. Ara vermek zorunda kaldık. Daha sonra iki bin yirmi iki Kocaeli ilinde tekrar Türkiye derecesi aldık. Daha sonra Isparta'da beş tane sporcuyla gittik. beşte beş yaparak beş derece aldık kickbox branşında. Hedefimiz inşallah e, milli sporcu çıkartmak. Buna biz inanıyoruz. Yeterince gençlerimiz var. Hedefimiz inşallah şanlı bayrağımızı göndere çektirmek uluslararası arenada. Şu anda hafta içi ve hafta sonu olmak üzere beş gün eğitim vermekteyiz. Kickbox ve Muay Thai branşında aynı zamanda Wing Chun Kung Fu eğitimi veriyoruz. Yaş gruplarımız altı yaştan itibaren alıyoruz. Minikler, yıldızlar, gençler, büyükler olmak üzere dört grup, dört grubumuz var. Yetenekli olan gençleri müsabakalara, Türkiye Şampiyonası'na götürüyoruz.
Şimdi kickboksu tanımlarken e, kickboksu tabii şiddet olarak içerik olarak tanıyorlar. Kickboks aslında bir savunma sporudur. Biz aynı zamanda burada gençlere sadece teknik taktikten ziyade işte e, ahlaki yönden de eğitmeye çalışıyoruz. Efendim, örneğin e, ayakta su içmemesini, birbirlerine kötü söz söylememesi gerektiğini, birbirlerine küfür etmemesi gerektiğini, e, burada bir e, aile ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
E, merhabalar, ben Hümeyra, e, Salih Hoca'nın kızıyım. Beş tane madalyam var. Bolvadin'de kickboksta ilk siyah kuşak alan kız sporcu oldum. İlk hedefim Türkiye derecesi alabilmek. İnşallah hedeflerimi e, yavaş yavaş yükseltmeyi düşünüyorum. Ben beş buçuk yaşındayken kickboksa başladım. Şimdi ise on altı yaşındayım. Ee, okula başlamadan kickboksa başladım yani. Beni kickboksa teşvik eden hocam, yani babam oldu. Benden çok benim kickboksa gitmemi o istiyordu. Kickboks hayatımda. Ee, inşallah ileriki hayatımda da kickboks benimle birlikte olur. Emeklerinden dolayı hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, vazgeçtiğim zaman beni hep ayakta tuttu, hep motive etti, arkamda durduğu için. Kickboks ekibimizi, takım arkadaşlarımızı hepsini çok seviyorum. Ee, beş tane madalyam var. Ee, iki tane ikinciliğim, iki tane de üçüncülüğüm var. İnşallah Allah nasip ederse birinciliği almak istiyoruz. Bir tane de atletizm, koşuda ikinciliğim var. Ee, inşallah bizden sonra gelen kişilere de başarılar diliyorum. Kursumuza hepsini davet ediyorum.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Emre Karahan, iki bin beş doğumluyum, Afyon'da doğdum. iki bin on beş yılında kickboksa başladım bir arkadaşım vesilesiyle. Başladıktan dokuz ay sonra ilk Türkiye maçıma çıktım. İlk maçımı knockout'ta kazanıp ikinci maçımda tecrübesizlikten elendim. Ardından iki bin on yedide bir maça daha çıktım, Türkiye maçına. Bir günde tam dokuz round dövüşerek Bolvadin'e ilk Türkiye derecesi getiren öğrenci oldum. İki Türkiye üçüncülüğüm, bir bölge şampiyonluğum ve birinci dan siyah kuşağım var. Bu sporda milli sporcu olmaya kadar gitmeye karar verdim ve kararımın arkasındayım.
Adım Muhammed El Kıllı, iki bin yedi doğumluyum. Spora on yaşımda başladım. Ailemin en çok desteği ailem verdi. Ben de zaten bu spora çok yatkınlığım var, seviyordum. İki tane ikinciliğim var, bölge ikinciliğim. İnşallah hedefim milli sporcu olmak. Salih Hocama bu konuda çok teşekkür ediyorum bana verdiği destekler için. Salih Hocama minnettarım ve hakkını ödeyemem.
Merhaba, ben Salih Nur Akta, iki bin sekiz doğumluyum. Ee, ilk derecemi Isparta'da aldım. Ee, kickboksa başlar başlamaz yedi ay sonra yani ilk müsabakama gittim ve derecemi aldım. Spora ben e, aslında bayağı bir meraklıydım, ilgim çoktu. O yüzden e, çevremde de gördüm genelleme yani. E, çevremde göre göre ben ne şey yaptım, zaten önüme iki de videolar falan çıkıyordu. İki daha merak sardım. O yüzden e, Salih Hoca sağ olsun kendi antrenmanı aldı benim. E, kendimi geliştirdim. Şey yaptım, maç, ilk maçımı derece aldım. Bu benim için çok mutlu bir şey. Yani fazla umut yapmamıştım. Yani biraz e, kötü yani o zaman nasıl desem e, bayağı bir karmaşanın içindeydim. Sonrasında e, ilk derecemi aldım. Benim şu anki hedefim e, Türkiye Şampiyonası. Ondan sonra milli takıma girmeyi umuyorum inşallah. E, gayret ederek, çalışarak, azimli olarak inşallah milli takıma girmeyi düşünüyorum. Şu anki hedefim Türkiye Şampiyonası. Allah'ın izniyle derece almayı planlıyorum.
Ben Eymen Taktak, iki bin on iki doğumluyum. Bu sene turuncu kuşağa geçtim. Hedefim Türkiye Şampiyonası'na katılmak. Tüm arkadaşlarımı da bu spora davet ediyorum.
Merhaba, ben Tennur Kelekçi. dört yıl önce abim vesilesiyle bu spora başladım. Ee, pandemi vesaire sebeplerden ötürü ara verdim. Ee, tam olarak iki buçuk yıldır bu sporu yapıyorum. Salih hocamın desteği ve kendi azmimle dört kuşak atladım. Kickboks toplumumuzda yanlış tanımlanıyor. Şiddet içerikli bir doğası olması sebebiyle pek sıcak bakılmıyor. Ee, ancak kickboksta olan sakatlanma oranları oldukça düşük. Kickboks beni fiziksel ve sosyal olarak geliştirdi. Kickboksa başladıktan sonra özgüvenim de arttı. Ee, beni destekleyen babama, büyük ustamız antrenörümüz Salih hocama ve burada, buradaki diğer arkadaşlarıma beni motive ettikleri, destekledikleri için teşekkür ederim. Hepimizin hedeflerine ulaşması dileğiyle.
Merhaba, adım Muaz Doğan. Ee, Bolvadin'de Kemerkaya Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapıyorum. Ee, ayrıyeten de e, derslerden kalan zamanlarda da hobi olarak bu spora başladım. Ee, gayet ilerliyoruz hocalarımızla beraber. Ee, herkesi spora davet ediyorum. Özellikle Bolvadin'de çok büyük bir potansiyel var genç nüfus olarak. Bu potansiyeli değerlendirmek lazım ve yeni tesislerin açılması lazım. Her branşta e, elimizden geldiğince sporları, sporcuları yönlendirmemiz gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Bütün e, çocukları, gençleri, e, yetişkinleri de spor yapmaya davet ediyorum.
Ee, bu süreçte, bu eğitimde bize desteklerini esirgemeyen e, başta Sayın Belediye Başkanımız Sayın Fatih Kayacan'a, e, Sayın Kaymakamımız Taner Bolat Bey'e, Sayın Spor İlçe Gençlik Müdürümüz Mustafa Ciğerci'ye, Sayın Halk Eğitim Müdürümüz Yalçın Uçak Bey'e çok teşekkürlerimi ederim. Ee, Büyük Usta, hocaların hocası olarak anılan Harabi Derin hocama çok teşekkür ederim. Benim üzerimde çok emeği vardır. Saygı ve selamlarımı iletiyorum. Bunun yanı sıra üç tane daha hocam vardı. İbrahim Derin hocam, Hasan Çetintaş hocam ve Semra Çetintaş hocama da ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Onların yolunda ilerlemeye devam ediyorum. Ee, Hedefimiz inşallah daha büyük. Hedefimiz milli takım. Şanlı bayrağımızı inşallah göndere çektirmek. Hedefimiz bu.